Ferit'le Suna arasında sular durulmuyor. Yalı Çapkını sekizinci bölüm ikinci fragmanında gördüğümüz üzere Seyran'la Ferit yine tartışıyorlar. Seyran'ın Ferit'e sözleriyle fırsatçı demesi üzerine Ferit kendisine böyle denilmesine dayanamıyor ve olayı çok farklı bir boyuta taşıyor. Peki gelin fragmanda neler oluyor bakalım. Tabi öncesinde kanalıma abone olmayı unutmayın. Öncelikle Ferit'le Seyran neden kavga ediyor? Bu soruya bir bakalım. Ferit'le Seyran'ın kavga ettiğini gördüğümüz sahne muhtemelen bir anlık bir olay üzerine patlıyor ve Seyran burada Ferit'e sen fırsatçı ve bencil bir insansın dediği zaman Ferit ona bir gecelik uzatıyor. Bu geceliği önceki bölümlerden hatırlayanlarınız da olacaktır. Seyran yalıya ilk geldiği günlerde uyurken bunu giyeceği sırada Ferit Seyran'a bunu giyersen bu gece kalp krizi geçirebilirim demişti. Tabi Seyran da bu elbiseyi giymekten vazgeçmişti. Seyran ablası Suna'nın zorla evlendirilmeye çalıştırıldığını duyunca bunu Ferit'e söylüyor ve Ferit ise biraz önce ettikleri kavganın üzerine Seyran'a bu geceliği uzatıyor. Burada bu geceliği uzatırken muhtemelen ablanın kurtulmasını istiyorsan çocuk yapmamız lazım gibisinden sözler ediyor ve ardından nasılsa bundan daha iyi fırsat olamaz diyerek kendisine fırsatçı diyen Seyran'a öyle biri olmadığını göstermek istiyor. Burada Ferit Seyran'a bunları derken üzerinde beyaz bir gömlek var. Sonrasında ise Ferit'i pijamayla görüyoruz. Büyük ihtimalle Ferit bu lafları söyledikten sonra Suna'nın evlenmesine engel olmak ve bu işi halletmek için dışarı çıksa da Seyran o sırada Ferit'in söylediklerini ciddiye alıp gerçekten bu geceliği giyerek Ferit'in karşısına çıkıyor. Ferit'in bu sahnede Seyran'ın gelişine şaşırdığını ve bu durumdan utandığını görüyoruz. Zaten Ferit Seyran'a sarılırken bile onu ürkütmekten korktuğu için ellerini Seyran'a değdirmemişti. Yani Ferit farkında olmadan ve Seyran'ın böyle bir şey yapmayacağını düşünerek oldukça büyük bir olayın içine girmiş oldu. Peki Kazım Suna'yı neden evlendirmeye çalışıyor? Kazım büyük ihtimalle Suna ile Seyran'ın Feritlerle eğlenmeye gittiği geceyi ve orada Suna'nın içki içerek sarhoş olduğunu öğrendi. Sonrasında Seyran'la Suna konuşurken Suna'nın Seyran'a Ferit'i öptüğünü itiraf ettiğini de duymuş olabilir. İşte bu yüzden muhtemelen Kazım Suna'ya direkt bir görücü buluyor ve onu evlendirmeye çalışıyor. Aynı zamanda fragmanda Halis Ağa'nın hadlerini bilsinler, tekrarı olmasın diyerek hem gece Seyran'ın yalıya geç geldiğinden haberdar olduğunu hem de oldukça sinirli olduğunu anlıyoruz. Yani Seyran ablası Suna'nın yaptıklarına karşı ne olursa olsun onu korumaya çalışıyor ve onu bir şekilde affetmeye çalışıyor. Bu arada hatırlarsanız Kazım Ağa önceki bölümde Fuat'a sen kendine yeni birini bul diyerek Suna'yı onun yanından aldığını açıklıyordu. Yani bunun sebebi de Kazım Ağa'nın Suna'yı evlendirecek olmasından kaynaklanıyor. Evet dostlar, şu anlık ikinci fragman hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.